Ah, çocuğum da bugün banyo yapacaktı. Ne kadar pasaklı bir çocuk. Ne güzel küvetli küvetli hazırladım. Oğlum. Ne var anne? Gelsene biraz. Banyo yapacağım değil mi? Evet tabii ki. Tamam geliyorum. Evet ne var anne? Oğlum bak sana ne güzel hazırladım. Hadi içeri gir bakayım. Anne hayır. Lütfen L G L P S arkasında durun. Neyse hadi oğlum ya. İçeri gir. Bak yoksa üstüne şampuanlarım seni. E, tamam anne. Ya o kadar da kötü değilmiş. Değil mi? Eğlenceliymiş gerçekten anne. Oğlum sen sakın çıkma. Kurulamadan çıkmıyoruz. Ya of. Ay boğuluyorum. Yardım edin. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Oğlum bunda boğulunmaz. Denizdeyim. Aa, düşüyorum. Birazcık oynadıktan sonra. Ya hadi anne bu kadar. Of tamam oğlum hadi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi minişli günler.